Merhaba sevgili Öteki İnsan kanalı izleyicileri. Şimdi şöyle dışarıda loş bir ortam bulduk. Hemen bir oturup kısa bir video çekelim dedik. Genel olarak YouTube konusunda, Öteki İnsan kanalı konusunda işleyişle alakalı konuşacağız. Öncelikle yorumlardan başlayalım. Birkaç tane yorum gelmişti geçen günlerde işte.
Ya biz şöyle yorumları değerlendirmek açısından tabii e, yurt dışı e, videoları daha fazla izleniliyor. Haliyle e, yurt dışı videolarındaki yorumlar daha fazla oluyor. Biz elimizden geldiği kadar hepsine cevap vermeye çalışıyoruz. E, lakin bazı yorumlarda hani şu dikkatimi çekti, özellikle benim dikkatimi çekti. İşte bana yönelik eşini konuşturmuyor, işte eşinin sözünü bölüyor gibi e, bazı yorumlar var.
<laughs>
Ben bunu daha kibar versiyonuyla anlatıyorum. Daha böyle kaba ve hani e, düstursuz bir şekilde yazanlar var. Şimdi hani düsturlu yazılsa amenna, ona hiçbir sözüm yok ama yani böyle.
Evet, niye konuşturmuyorsun beni mesela videolarda? Sen sözüme kesiyorsun. Yoruma dayalı olarak.
Şimdi şöyle, biz onlar daha e, bizim e, kanal yeni. E, onlar da daha ilk videolarımızdı. Hatta işte ilk yurt dışı videosu olduğu için belli başlı konularda e, özet oluşturmamız gerekiyor. Videoların hani süresi uzamaması adına e, bazı konuları kısa tutmak gerekiyor. E, şimdi ikimiz de tabii biraz tecrübesiz olduğumuz için konular sapabiliyor.
Yani şu, ben mesela konuya girdiğimde e, çok fazla dağıtıyorum. Çok fazla işte e, anlamsız yerlere bağlıyorum sürekli.
E, bu durumdan dolayı da cümle uzuyor, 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 uzuyor. Anlatmak istediğin şeyden kopup gidiyorsun. E, bu da ister istemez can sıkıcı bir hal alıyor. Eşim de e, ara ara beni uyarıyor. Ya bu bizim için gayet normal bir şey ama videolara farklı yansımış.
Yani işte böyle e,
E, bazı arkadaşlar da bunu fazla abartmışlar. İşte abla çenen yüzünden videodan çıkıyorum falan diye. E, çok alakasız yorumlar olmuş. Evet, kısa yoldan hemen bilgiye ulaşmak istiyorsun. E, ulaş, ne diyeyim, videonun süresini görüyorsunuz zaten videoya girmeden. Yani bunu göze almanız gerekiyor. O vakti harcamanız gerekiyor videoyu izlemek için. E, o vakti veremiyorsan zaten e, sadece bizim değil başka YouTuber'ların da videosuna girme yani. Çok basit bir durum var.
evet yani. Yani dediğim gibi bir de hani yorum yapmak tabii ki de serbest. Ee, istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz ki eleştirilere de ihtiyacımız var kendimizi geliştirmek adına ama yani eleştirinin bile bir edebi adabı olması lazım.
Yani.
O yüzden hani bunu daha dikkatli yaparsak e, biz de memnun kalırız. Siz de e, yani e, zor durumda kalmazsınız. İki tarafı için de daha iyi olur bana kalırsa.
Mesela yorumlar konusunda ben bir örnek daha vermek istiyorum. Ee, biz İran'a gittik geldik işte bir arkadaş bize Instagram'dan yazdı. İşte ne yapabiliriz, nerede kalabiliriz vesaire.
Evet.
Şimdi biz de hani bence diyebileceğimiz bazı yerler tavsiye ettik. Mesela Şiraz'da Tuti Hotel var. Kaşkay Türklerinden Mesut abi var orada. E, Mesut abi bize çok ilgili davrandı. Çok e, hani nezih bir insan. Ha, güzel yani güzel bir vakit geçirdik orada. E, ortamı da otantik bize uydu. E, şimdi bu bize soran arkadaşı da biz tavsiye ettik. Hani bizce iyi dedik.
Evet.
E, kendisi ailesiyle gitmiş mesela. Hiç beğenmemiş. Sokakları işte temiz değil falan. Vallahi bence gayet de temiz.
Dar, sokakları dar dedi. Evet.
Sokakları dar dedi ama zaten oralar tarihi yerler. Yani e, her kültürün de kendine göre bir sokak yapısı var, bir işleyişi var. Şimdi sen e, İran'da New York sokaklarını bulamazsın. Kusura bakma. Hani ben de seni böyle eleştiririm.
Videoda da söyledik aslında da işte o videolar izlenilmiyor.
Evet.
<laughs> Tam e, baştan aşağı izlenilmiyor. E, güvenlik konusu herkesin kişisel algısıdır. Yani bana kalırsa New York sokakları çok tekin yerler değil. Ama İran'da ben çok rahat ettim. Neden?
Evet.
Çünkü mahremiyete e, korunuyordu. Kadınlar e, tesettürüyle hani tesettürlü dolandıkları için kimse kimsenin hani göz hapsinde değildi. Erkekler hakeza hani mahremiyeti gözettikleri için dikkatli davranıyorlardı kadınlarla vesaire diğerleriyle ilgili.
Ne güzel.
Ben New York sokağına rahatsız olabilirim, olma ihtimalim var. Bana bakabilirler ama mesela İran'da ben aynı şeyi hissetmem. Ee, o yüzden hani bana kalırsa e, dediğim gibi güvenlik meselesi kişisel bir algıdır. E, ona göre yola çıkılması lazım. E, eğer hani yurt dışında ailecek gezmeye gidecekseniz ona göre tartıp biçin. Bana göre güvenlik nedir?
Yani.
Ben kendimi orada rahat hissedebilir miyim? Yani dar sokak dediği zaten tarihi sokaklar. Yani yorum yapan veya bize yazan kişi dar sokak dediğimiz yer tarihi sokaklar. Zaten öyle değiştirilmemesi lazım zaten.
Değiştiremezsin ki.
Değiştirmek yanlış bir şey olur.
Yani.
Ee, ikincisi insanlar çok misafirperver ve çok e, sıcak yaklaştılar. Belki bir iki tane kötü insana denk gelmiş olabilir ama ben şunu her zaman yanlış buluyorum. İşte bir iki insan öyleydi diye bütün hepsini aynı kefeye atmak.
E, yanlış.
Çok yanlış bir şey. İnanılmaz yanlış bir şey. Yani karşılaşmış olabilirsiniz, eyvallah. Ya da mesela işte oranın e, otel sahibinin Mesut Bey'le de ilgili. O esnada mesela Mesut Bey'in kafası dalgındı belki. Başkasıyla kavga etti ondan önce. Yani bunun gibi e, o anlık yani adam e, kafası karışıktı ve anlık tepki veremedi. Yani bunlar insanlık hali, çok normal. O yüzden hani anlık e, durumlara göre insanları değerlendirmek de çok yanlış. Ee, bize çok nazik, çok efendi, çok kibar davrandı. Ee, bizim gözlemimiz buydu. Biz de bu gözlemimizi aktardık. İşte hani şu yorum bence çok doğru değil. İşte sizin yorumunuza güvenip yola çıktık ama böyle hayal kırıklığına uğradık ya da buna benzer bir yorum yapmak bence çok mantıklı değil. Ee, herkesin kişisel algısı farklı. Ama dediğimiz gibi işte böyle her an böyle işte ufacık bir mesele gördüğümüzde bunu çok büyütmenin de bir anlamı yok açıkçası. Videoların konularıyla alakalı. Şimdi biz biraz yavaş ilerleyen bir kanalız. Ha, neden diye soracak olursanız
Onu ben cevaplayayım mı? Biz niye yavaş ilerliyoruz?
cevaplayabilirsin. Ben de eklerim.
Ee, şimdi birçok YouTuber'ın genelde izliyorsanız farkındaysanız yani adamlar evinden, yurdundan, ne bileyim gezdiği yerden, her şeyinden video atıyor. Yani sırf video atmak için video yapıyor. Ya biz böyle bir YouTube e, konsepti benimsemiyoruz çünkü e, mahremiyet diye bir şey var. Yani ben e, özelim olan her şeyi de size göstermek zorunda değilim. Öyle bir şey yok yani, kusura bakmayın.
Ya bir de şöyle bir durum var. YouTube'un algoritması tabii bizim istediğimiz e, yani, e, videolara göre şekilleniyor. Yani e, tıkladığımız videolara göre şekilleniyor. Ya e, şu anlama geliyor. Biz demek ki o zaman mahrem hayatı merak ettiğimiz için bu videoları tıklıyoruz. YouTuber'lar da ona göre video oluşturuyor. Ha, e, bu tabii e, kazançlı bir durum. Hani bunu fark eden kişi tabii ki de ona göre bir video oluşturur ama e, bizim niyetimiz yine de hani algoritma öyle çalışsa da daha fazla tıklanma elde etse de bizim niyetimiz öyle bir şey değil. Daha çok faydalı videolar oluşturmak.
Yani ben bu mecrada para kazanmak istemiyorum.
E, evet.
Değil. Evet, para kazanacağım zaman da gelecek belki.
Olabilir. Evet.
Ee, olabilir yani, bunu açığız. Ama e, amacımız sadece para kazanmak değil. Bunun için video yapmak değil. Benim yaptığım video fayda sağlasın. Mesela kara kalem çiziyorum. Kara kalem çizen arkadaşlarım oradan bir şeyler kapabilirse ne mutlu. Eşim psikolog, yani bununla alakalı E, bir şeyler anlattığında insanlar bundan faydalanıyorsa ne mutlu bize. E, ama para da kazanabiliyorsak o da ne mutlu bize.
Yani.
Yani bunu da terslemiyoruz. Ama e, sadece para kazanmak için de yani hiç olmadık şeyleri, ne bileyim işte balona su doldurayım patlatınca ne olacak? Yani bana ne, ne olacaksa ne olacak? Bu kadar saçma videolar da çekmeye gerek yok bence. Yani bu durumda biraz da diğer YouTuber arkadaşları eleştirmiş oluyorum ama biraz herkesin kendine çeki düzen vermesi gerekiyor.
Yani.
İzleyicinin de ne izlediğini bilmesi için söylüyorum. Yani çok boşa vakit harcamayın.
Yani.
İşinizi görün, ondan sonra kapatın yani. Bizim videolarımız için de diğer videolar için de.
Yani bunu maddi e, odaklı yapan insanlar zaten ama işte algoritmaya göre yapacaklar. Ben hani şimdi eleştirmiş gibi olduk da ben hani şunu diyorum, evet e, yapılan işler bize göre çok anlamlı değil ama e, algoritma öyle çalışıyorsa YouTuber da öyle e, iş yapacak. Bu doğru bir şey değil. Ahlaki açıdan belki biz uygun görmüyoruz ama e, <laughs> algoritmaya göre nasıl para kazanılırsa ona göre hareket edilir. Şimdi ben e, seyirciye de hitap etmek isterim. Seyirci e, her şeyi tıklamaması gerekiyor. Her şeyi böyle işte aa şu şöyleymiş, işte bu e, ilginç bir şeye benziyor.
Yani.
Aa, şurada mahremiyetle alakalı bir şey var. Yani böyle her e, canımızın istediğini de izlemememiz gerekiyor. Ya da işte sırf boş hani zaman geçirmek için, yani sırf zamanı öldürmek için video izlemek de çok anlamlı değil. İzleyecekseniz e, size faydalı olacak şeyleri izleyin bana kalırsa. E, ya da arada işte böyle e, size iyi gelecek mesela şey videoları da var. İşte bir yere gidiyorlar seyahate ama çok güzel bir çekimler yapıyor. Yani o videoları izleyerek tefekkür edebilirsin. Onda hiç sıkıntı yok. Drone'unu drone'uyla çeker. Ne bileyim e, profesyonel kamerasıyla çeker ve ortam muazzamdır. Yani kainatı anlayabilmek, tefekkür edebilmek adına o görüntüleri mesela ben de izlemeyi severim. Onlara paylaşın ama böyle anlamsız. Yani gerçekten işte e, balonun içine su koydum patlattım gibi anlamsız videolar işte ya da ne bileyim başkalarına eziyet ederken başkalarına şaka, hani eşek şakası falan yaparken e, yani bunlar o kadar çok tutuluyor ki bunun psikolojik alt boyutu var ama yani biz de kendimizi frenleyebilmemiz gerekiyor.
Evet.
Bana kalırsa bu mümkün. Yani tamamen imkansız bir şey değil. Her şeyi, önümüze gelen her şeyi tıklamamamız gerekiyor.
Evet, yani özellikle mesela bu mecraya girmek isteyen e, genç kardeşlerimiz oluyor. Daha dün bile birkaç tane kardeşimle görüştüm. E, abi diyor işte videoyu ben indiriyorum, hemen hızlı bir şekilde süresini ayarlıyorum, gönderiyorum.
Yani.
Ya bundan para kazanamayacaksın ki. Yani boşuna uğraşma da. Çünkü e, YouTube'a içerik üretirken amacın para kazanmak olsa bile, yani sen kotanı doldurduğunda mesela bin takipçi kazandın, dört bin saat kazandın.
Hı hı.
Ee, ondan sonra para kazanmaya başlayacağını mı düşünüyorsun? Hayır. Tekrarlanan içerik üretiyorsan bunun için de YouTube sana para ödemiyor. Yani E, seni e, ikinci plana atıyor. Sen istediğin kadar içerik üret, fark etmiyor. Boşta çalışmış oluyorsun bir nevi.
Yani şöyle, şöyle diyor ki e, çok çalışmanı, hatta böyle tam zamanlı bir iş olarak görmeni istiyor bunu.
Evet, evet.
Yani mesela sen bir video çekiyorsan videonun arkasından e, çek şeyi de montajı da var. Yani o video montajı şu bu derken e, en az bir e, altı saat gidiyor. En az bahsediyorum. Bazen bir iki güne kadar çıkabiliyor o şeyler, montajlar.
Evet.
E, o yüzden diyor ki sana sen düzenli çekeceksin. E, tam zamanlı uğraşacaksın. Eğer ki bir ivme yakalarsan ondan sonra da belli bir düzeyde kazanırsın. Ama şunu da belirtelim, gerçekten e, aman aman bir kazancı yok ilk başlarda. Böyle çok yüksek e, abone sayınız ve izlenme sayınız olmadığı müddetçe e, öyle sizi e, yani hayatta tutabilecek bir rakam değil kesinlikle.
Peki şeye gelelim. Mesela biz niye YouTuber'lık yapıyoruz? Yani madem YouTube, e, YouTube'a video içerik üretmek bu kadar meşakkatliyse, bu kadar zorluysa biz niye bu işi yapıyoruz?
Evet, o da
Hani en başta da dedik ya, biz faydalı olmaya çalışıyoruz. Evet, ama bizim faydalı olmaya çalışmamızın yanı sıra e, benim çalıştığım sektör az çok e, çekim işleriyle içli dışı olduğu için, e, eşim de zaten fotoğraf çekmeyi sevdiğinden, video çekmeyi sevdiğinden dolayı, yine biz gezmeyi sevdiğimizden ötürü, e, haricen ilmimizi de paylaşmak istediğimizden ötürü bunu birleştirebileceğimiz en uygun mecrayı YouTube olarak görüyoruz.
yani ya şöyle de düşün. Yani ben mesela kendi ufkumu genişletebilmek için, ya benim bir mesleğim var, senin mesleğin var ya. İşte ufkumuzu da genişletebilmek için bu tarz hani e, paylaşımlar ya da bu tarz fikirleri e, insanlara sunabiliriz ki onlar da hani belki istifade edebilirler bu durumlardan.
Evet.
O yüzden hani hem bizim ufkumuzu açıyor, hem eğleniyoruz, hem e, belki karşı tarafa da fikir olur diye.
Hem anı biriktiriyoruz hem de bunları bilgi olarak sizinle paylaşıyoruz bir nevi.
Evet. Evet.
E, bu da fayda sağlıyor iki yönlü.
Evet. Bir diğer bir konu daha vardı Erol. Ee, bu işte herkesi YouTuber olmaya teşvik etmek. Ee, işte az önce bu konuyu açtık ama bir de o biraz daha farklı bir konu. İşte bir iki tane kanal var, ben ismini vermeyeceğim de ara ara takip ediyorum. Diyor ki işte diyor yani okuma, hani okuyacaksın da ne olacaksın diyor. İşte oku, okuduktan sonra e, zaten hani bu, bu zamanda okuyanlar çok fazla kazanamıyor. O yüzden hani sen en idealini yap, en kurnazını yap ve hani hızlı bir şekilde işte bu işlerin nasıl yapıldığını öğren ve YouTuber ol. E, ona bir içerik üret. Ya bu yani şöyle şimdi iyi tarafı da var, kötü tarafı da var. Hani cümle tamamen yanlış değil ama tamamen doğru da değil. Neden e, tamamen e, doğru değil? E, ya burada aslında ilmin değerini düşürmüş oluyoruz. Evet, bizim belki eğitim branşında eksiklerimiz var. Yani eğitim konusunda daha gelişmeye ihtiyaç var. E, ama yani sen e, ilmi teşvik etmen lazım ne olursa olsun. Yani bir insana ben bana kalırsa, ben bunu açıkça söylüyorum, entelektüelliğini genişletebilmesi ve ilerletebilmesi adına bence eğitim alması gerekiyor.
Evet.
Ha, zorunlu değil. Zorunlu değil. Yani herkes yapmak zorunlu değil. Ee, ama Gerekli bana kalırsa. Entelektüellik seviyesi.
Yani fırsatın varsa oku, kendini geliştir, yine diploma sahibi ol.
Evet.
Bu işi yapacaksan yine yap. Ama e, emin ol ki okumakla beraber kendine katacağın çok daha fazla tecrübe ve bilgi olacak.
Evet. İl, ilmi e, aşağı görmememiz lazım. İlmi değersizleştirmememiz lazım. Bir alanda uzman olacaksak, ehil olacaksak eskiden der ya bu işin ehli derlerdi.
Ya kesinlikle, hatta şöyle değerlendirebiliriz bunu. Ee, mesela yirmi yıl önce YouTube diye bir şey yoktu. E ne oldu? Şimdi zaman değişti. YouTube diye bir fırsat çıktı. Şimdi bu YouTube'u, okulu bırak YouTube'u teşvik et e, politikasını güttüğünde ne oluyor? E, şu demek oluyor. Yani YouTube hiç bitmeyecek. Ne biliyorsun? Belki yirmi yıl sonra daha farklı bir teknoloji çıkacak ve insanlar bu sefer de ona yönelecek. Bu sefer sen YouTuber olarak eski pörsümüş olarak kalacaksın. Niye o karşındaki çocuğun hayatını e, kötüye teşvik etmiş oluyorsun?
Yani kendi, kendini sürekli yenilemen lazım.
Evet.
Etmen lazım.
Ya az önce de bahsettiğimiz gibi mesela e, bizim bu yola e, sevk olmamızın sebebi de bütün tecrübelerimizin birleşmesi. Yani e, biz bir sürü bilgi ve donanımla beraber buraya geldik. Yani işin arka planında gerçekten çok fazla bilgi ve tecrübe var. E şimdi bunu hiç bilmeyen bir çocuk, hadi falanca YouTuber bu kadar işte kazanıyor, falanca YouTuber bu kadar izleniyor dediğinde bundan yola çıkarak oraya varamaz.
Hmm, Yani bir e, altyapı gerekli.
Kesinlikle varamaz. Evet.
Yani altyapı olmadan bu işlere başlamanın çok da anlamı yok.
Yani.
E, ben şimdi teşvik edenleri kötü niyetli teşvik ettiklerini düşünmüyorum. Yine iyi suizan, hani suizan ederek değil de yine e, hüsnü zan ederek yaklaşalım. E, hani diyor ki işte kendi düzenini kur. Eğer ki işsiz kalmaktan iyidir ya da işte boş gezmekten iyidir. Yani o evet ona bakacak olursak boş gezmekten iyidir. Yine bir şeyler yapmış oluyorsun ama e, ilmi değersizleştirmemiz çok anlamlı değil. İşte hemen atla YouTuber ol ya da şey diyorlar, onun yeni adı freelancer diyorlar. İşte freelancer her yerden, dünyanın her yerinden e, gezecek, her yerinde e, olacak ama işte bilgisayarın başından çalışabilecek.
Hı.
Yani belli bir kesim için mantıklı. Yani belli bir kesim için mantıklı ama bunu herkesin yapabileceği e, bir durum değil. Yani bunun için ilgi olması lazım, bunun için sabır olması lazım. Bakın gezmek de kolay bir şey değil. Yani hani bir yerden bir yere gitmek, bazı insanlar çok değişken değil. Yani e, sabit kalmayı seviyorlar.
Evet.
Yani öyle e, her gün farklı yerde olmayı sevmiyorlar. Bu sizin yapınıza uygun değilse, mesela ya eşimde de var biraz.
Ben.
E, ben
Yani buradan mesela geziyor görünüyoruz çok fazla vesaire ama e, işte bu konuda beni teşvik eden eşim. Yani
Yani o mesela bizim farklıyız o konuda. Ben severim gezmeyi ama herkese uygun değil. Yani sabit bir yapınız varsa, değişken değilseniz bu o insana ağır gelir. Yani bunu tavsiye ederken biraz düşünerek tavsiye etmemiz lazım. İşte freelancer ol, rahatça para kazan, işte istediğin ortamda da gezmiş ol, tatilini yap. Sıkıntılar var.
aslında bunu biraz ciddi şekilde örneklendirelim mi? Bak ben yaptığım bazı işlerden bahsedeyim. Ben mesela şu an bir e, firmada usta olarak çalışıyorum.
Evet.
Ama dışarıdan iç mimarlık yapıyorum. Bazı projeler çiziyorum, proje alıyorum.
Ee, bunun dışında e, iki tane firmaya sosyal medya destek hizmeti veriyorum. Yani onların sosyal medyasını düzenliyorum. İşte kataloglarını vesaire yapıyorum. Bunların hepsi freelancer'a giriyor.
Evet, aslında öyle. Evet.
Ama hepsinin dahilinde farkındaysanız en başta ne dedim? Bir firmada sabit olarak çalışıyorum. Yani işimin dışında bunları yürütüyorum. Bunlar bana evet ek gelir oluyor. Güzel de gelir getiriyor bazen. Ama e, mevzu sadece bu işi yaparak geçinmek değil. Yani diğer zanaatimi de işimi de aksatmıyorum. O hatta benim ilk geçim kaynağım. Ama bunlar benim ek götürülerim. Ya bunu evet yapabilirsin.
Bir gün değiştirilebilir. Belki onu bir gün ana işine yapabilirsin, e, diğerini bırakabilirsin.
Tabii tabii.
O olabilir. Hani sen de tabii gelişime bağlı.
Ama gelişime bağlı bu da.
Ya bizim demek istediğimiz hani onların ek olarak demek istediği işte dünyanın her yerini gez, işini yine bilgisayarın başından yap diyor.
Hmm.
Ama bu zor, zor bir iş, kolay bir iş değil.
Yani çok üstü örtülü bir şekilde işte ben yapıyorum bak sen de yaparsın.
Evet.
Hayır, ben yapıyorum sen yaparsın değil. İşin arkasında çok fazla bilgi ve beceri var. Haberin olsun.
Bir de freelancer kime uygun? İşte mesela özellikle sosyal medyada çalışan, işte video editleyen, yani buna benzer işler yapan kişiler için e, marketing konularında çalışan kişiler, finansal, işte fina, fina,
Grafikerler olabilir mesela, grafik tasarım çalışanlar vesaire veya evet evet.
ya stratejistler de olabilir. Hani strateji e, tavsiyesinde bulunan kişiler de olabilir. Yani böyle tabii bu tarz işlerde uygun ama bunlar özel bir alan. Hani her kesime hitap eden meslekler değil bunlar.
Evet.
Standart meslekler nedir? Hemşireliktir. Standart meslek nedir? İşte kuafördür. <laughs> Standart meslek nedir? Yani marangozdur. İşte bunlar freelancer olarak çalışamazlar ama bizim bunlara da ihtiyacımız var. Şimdi sen adamı hep sürekli freelancer olarak teşvik edersen marangozluğu kim yapacak?
Tabii canım, düşünsene herkes YouTuber. <laughs>
Ya herkesi free, freelancer yani ben e, markete kim bakacak?
Markete kim bakacak? <laughs>
Mar- şey masayı sandalyeyi kim yapacak?
Çok abes bir durum.
<laughs> Evet yani. Böyle.
Yani velhasıl kelam e, anlayacağınız arkadaşlar e, her işin, her mesleğin arkasında gerçekten çok büyük bilgi beceriler var. E, bir yere varmak da kolay değil ama istikrarda fayda var. Yani e, belli bir konuda istikrar gösterirseniz başarılı olursunuz. Hem onu yapayım, hem onu yapayım, hem diğerini yapayım. Olmaz. Hepsinde başarılı olamazsın. E, birini sabit yapıp diğerleriyle zaman içerisinde kendini geliştirebilirsin.
Ben de şunu ek olarak söylemek isterim. Bir in- e, insanımız şu an e, kendisini yorgun, argın ve hani çoğu konuda yetersiz hissediyor ya. Onların e, sebebine baktığımızda, altyapısına baktığımızda aslında bu sürekli değiştirmek, yenilenmek, işte her gün farklı bir işe atılmaktan kaynaklanıyor. Bir işi yaptığımızda derinleşmemiz lazım. Yani hani e, bir işte yoğunlaşmadığımız, derinleşmediğimiz zaman e, her gün yeni bir şeylere başladığımızda zamanın hem çok hızlı aktığını hissediyoruz hem de e, çoğu konuda da yetersiz kaldığımızı hissediyoruz.
Hı hı.
Bu bizi psikolojik anlamda çok yorar. E, o yüzden bir işe başladığımızda onu Ara ara da olsa düzenli olarak devam ettirmek ve de, derinleşmemiz çok önemli.
Bunu en çok aslında gençlerde görebiliyoruz. Birçoğu şunu istiyor. Hemen bir anda hadi hızlı bir şekilde işte e, zengin olayım, para kazanayım, bir iş kurayım, büyüyeyim, her şeyim elimin altında olsun.
Evet.
Ama bunların hepsini genç yaşta yapmak istiyor. E, genç yaşta da bu kadar bilgi, beceri ve tecrübe olması çok zor. Yani atandan, e, annenden, babandan bir beceri gelmiyorsa başka ama kendin edinmen çok zor. E, mecburen bunu bir yol alman gerekiyor. Yani bir tecrübe edinmen gerekiyor.
Ya zamanla hata yaparak, inerek, çıkarak, inişli çıkışlı öğreneceksin ve sonunda bu konuda uzman, hani şu an uzman kelimesini kullanıyorlar da eskiden mesela ne diyorlardı?
Evet, evet.
İşin ehli. Yani işin ehli olabilmek için o işte antrenmanlı olman lazım. İyisiyle kötüsüyle.
Doğru.
Aslında bu biraz daha hani e, sosyal medyadan gelen bir eleştiri değil de, ya eleştiri de değil aslında. Hep bana sorulan bir soru. İşte neden e, Almanya vatandaşıyım? E, neden işte Almanya'ya geri dönmüyorum da Türkiye'deyim?
<laughs>
Yani tanıştığım neredeyse her e, kişiden e, ikisi veya üçü bana bunu soruyor. <laughs> E, tabii normal, merak ettikleri için soruyorlar. Ben yani
Net sorayım mı? Alman vatandaşısın, Türkiye'de ne işin var?
evet, ya da neden geri dönmüyorsun? Tamam, okumak için geldim ama neden geri dönmüyorsun falan.
Evet.
Ya hani ben bunu yine kötü niyetle algılamıyorum. Merak ettikleri için soruyorlar ama hani daha ilk sorudan algımızın böyle olması bence üzücü. Ya hani e, ben her zaman şu şekilde cevap veriyorum. Her ülkenin iyisi de kötüsü de var. Her ülkenin e, kendisine göre işte öncelikleri var. Senin önceliklerinle o ülkenin önceliği uyuşuyorsa git. Benim için sıkıntı yok. Ama e, uyuşmayan noktalar varsa o zaman ben bir daha bir düşün derim. Şimdi mesela bana kalırsa benim uyuşmayan noktalardan bir tanesi kültür yapısı. Uyuşmayan noktalardan bir tanesi inanç yapısı. Uyuşmayan noktalardan bir tanesi benim orada azınlık olmam, hep ikinci sınıf vatandaşı olarak muamele görmem. Yani burada nasıl mesela muhacir vatandaşlarımız, Suriyeli vatandaşlarımız yani maalesef e, ikinci sınıf vatandaş muamelesi, hatta daha da kötü ırkçı muameleye maruz kalmaları hani gözlemlediğimiz buysa Almanya'da da aynısı geçerli sizin için. Yani siz orada Alman değilseniz e, orada bir nevi Suriyeli sayılırsın.
Suriyelisin yani orada.
Ama şöyle de bir şey var.
Evet.
Şimdi mesela Türkler çok uzun zaman önce gittikleri için onlar biraz kademeli Suriyeli. Yani onlar biraz daha pozi- biraz daha evet e, kıdemli, biraz daha pozisyonları iyi.
Hmm. Kıdemli.
Şimdi son zamanlarda mesela Alman devleti bu e, şeyi, prestijini biraz daha arttırmaya çalışıyor. İşte e, daha fazla işçi almak istiyor. Ona göre imkanları daha çok kolaylaştırıyor vesaire. Yani dediğim gibi öncelikleriniz e, Avrupa'nın öncelikleriyle birse, uyuşuyorsa o zaman tabii ki de tercih edebilirsiniz. Ama e, ben hani bu konularda karar verirken bir on kere yirmi kere düşünmenizi <laughs> tavsiye ederim.
Hı hı.
Çünkü kültürel yapı, inanç yapısı, yaşam tarzı çok farklı. E, size hitap etmeyebilir. Mesela sen orada gitsen mesela neyi merak edersin ya da neyi farklı gelebilir sana?
Genelde mesela ülkemizde e, Almanya Almanya'ya gitmek isteyen insanların çoğunun derdi para kazanmak.
Ne ararsın sen oraya gidince? Tamam işte maddi, tabii maddi odaklı giderseniz e, gidebilirsiniz.
Evet.
E, belli bir ama akademik seviyeniz olması lazım. Yani şöyle bak,
Tabii orada para kazanmak da kolay değil.
yani şöyle şimdi işçi olarak gitmek istersen işçi olarak bir ücretin olur, düzenli bir maaşın olur. Almanya böyle yüks işte işçiysen sen e, Almanya'da yüksek paralar kazanacağım, ona yükseleceğim, işte zengin olacağım hayali biraz fos. E, ama böyle tabii belli bir mertebedeysen, ne bileyim bir doktorsan, akademisyensen, belli bir alanda uzman olarak çalışıyorsan tabii o zaman e, hem yükselip hem de iyi bir mevki makama gelme şansın var.
Evet.
Ama işçi olarak gidersen düzenli bir maaş alırsın, seni tatmin edebilir ama onun üstüne hiçbir zaman çıkmaz.
Hı hı.
Bu aklınızda bulunsun, sizi zengin etmez yani Avrupa. Özellikle Almanya'dan bahsediyorum.
Orada kazanıp Türkiye'ye getirip yersen biraz tadını çıkarırsın. Ama o da uzun süreli kalıcı bir şey değil.
Sen bizim ailemizden ve diğer ailelerden de görüyorsun aslında. Yediğini biliyor musun? Senede gelip bir kere, o da iki haftalığına, üç haftalığına veya dört haftalığına yiyebildiği bu kadar.
Bu. Hani maksimum ulaşabileceği seviyede bir araba, bir ev alır buradan.
Yani senede senede bir kere iki veya üç haftalığına sırf e, daha iyi tatil yapabilmek için Avrupa hayali ve hani e, orada e, yaşam yaşamını orada sürdürmek istiyorsan çok mantıklı değil açıkçası.
Bu kadar. Evet. Yani burada da işçisin, orada da işçisin aslında.
Yani.
Sadece e, bir iyi tatil yapabileceğin senede bir kere. Üstüne on beş yirmi yıl çalıştıktan sonra belki bir ev alabileceksin. Bu kadar.
Hı hı.
E, Tamam, farklı bir açıdan bakalım.
E,
Mesela oraya gittiğinde ne beklersin, ne bulabilirsin, ne bulmak istersin dedim bana. Yani e, farklı bir dil öğrenmek, farklı bir kültür yapısı tanımak. Bunlar da ekstra bir şeyler katar illaki.
Tabii tabii Bun- bunları istiyorsanız muhakkak ki ben e, hatta ben tavsiye ederim o zaman gidin yurt dışı deneyiminiz olsun bir müddet.
Evet.
Dil öğrenmek, eğitim almak, e, işte farklı bakış açılarını e, görmek, farklı kültürleri görmek, e, farklı insanlarla tanışmak, farklı yemek yemek. Yani bu da bir de bu da bir şeydir. E, ama bundan hariç ya düzenli bir hayat kurmak istiyorsanız, aile hayatı kurmak istiyorsanız, belli hedefleriniz varsa hayatınızda ben onu bir daha bir düşünmenizi tavsiye ederim açıkçası.
Yani çünkü e, burada hayatını geçirdin, belli bir yaşa geldin, yirmi otuz yaşına geldin. Yani bu yaştan sonra başka bir ülkeye gidip sıfırdan hayata başlamak da ne kadar doğru?
Yani ne kadar uygulanabilir, ne kadar uygulanabilir seviyede o biraz zor. Neden? E, çünkü e, şöyle de bir durum var arkadaşlar. Hani oradan dönen de çok fazla artık. E, ya bu neden kaynaklanıyor? İşte buranın yaşam tarzına alışkın olduğu için, mesela erken kalkmayı sevmediği için, Almanların mesela katı kültürü var, katı bir disiplini vardır. Mesela disipline alışkın olmadığı için e sen belli bir zaman sonra ona uyum sağlayamazsın, geri dönersin yani. Daha rahat bir yaşam bekliyorsan.
Erken kalkmayı da biraz değinmek istiyorum. Erken kalkmaktan kastımız burada mesela biz sekiz buçuk dokuzda işbaşı yapıyoruz.
Ya çok geç.
Yani en en erken kalkanımız herhalde yedide veya hadi hadi olsun olsun altı buçukta falan kalkıyordur.
Almanlara göre çok geç. <laughs>
Ee, Almanya'da kaçta kalkıyorlar işe gitmek için?
Ha, beşte kalkıyorlar herhalde. Benim babam beşte kalkıyor mesela. Beş, beş buçukta kalkıyor. Ondan sonra yola çıkıyor, hazırlanıyor. E, o da bir işçi ama hazırlanıyor.
Yani ötesini berisini sen düşün derim artık seyircimize.
Ama şöyle de bir şey var. Ben bunu, e, bu biraz aslında Müslüman vasfı da biz uygulayamıyoruz. Sabah namazından sonra yatmamak lazım normalde.
Evet.
Aslında güzel bir şey. Onlar uyguluyor, biz uygulamıyoruz. Üzücü olan bizim tarafımız.
Neyse, hepinize iyi gezmeler dilerim. İnşallah bilgiler faydalı oluyordur. Videoyu burada kapatıyoruz.
Evet.
Az çok sizinle dertleşmek istedik. Umarım dertlerimizi de anlatabilmişizdir. Sizin de yine bir soracağınız herhangi bir soru olursa yorumlarda yine buluşalım.
Evet, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Güle güle.